Telefonu senin mi?
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyun inceleme videosu ile daha karşınızdayım. Geç buradan. Tamam. Oyunumuz açılıyor. Oyunu ben çok seviyorum açıkçası. İyi bir oyun.
Arkadaşlar bunu Memo yapmış. Ama güzel yapmış.
Oyunu ben yapmadım. Şimdi çok güzel tatlış bir oyun.
Kim yaptı?
Diğer videodayız. Ne oldu ya? Ha, öbür oyun yüklerinde size göstermek istediğim. Bu oyun güvenli bir oyun muymuş? Bu da güvenli bir oyunmuş.
Bunu kim yaptı? Memo.
Ben yaptım onu. Çok kanlı bir savaş yaşanıyordu. Ve düşmanımızı yeniyoruz. Son iki bölüme geçelim. Yok, son. Oyuna başlamaya özel 2000 para. Teşekkürler. Sandığımızda 400 TL para birikmiş. Markette bir şey var mı? Yok. O zaman savaş diyoruz. Bu ne be? He, ilk yüklemeye özel indirimler. Yok, bizim hiçbir bölgemiz yok. Gel. Bak. Oyun nasıl bir şey sana da göstereyim. Bak, buradan para harcayıp piyade kazandık. Şimdi bu iki piyade. Biliyorum oyunu ben şöyle. Daha iyi piyade. Daha çok para. Bir tane daha. Ayşe bir tane daha. Bir piyade daha. Piyadeyle bu piyadeyi de birleştiriyorum. Çok güçlü piyade. Bir tane daha arıyorum.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ve bir piyade daha. Saldırın. Piyadeler düşmana tek attı. Sandığımızın içinde para birikmiş. 27 TL biriktirmeye gerek yok. Yeni tura geçelim. Hop. Güzel. Bu bölümünde geçtik. Gel, oyun hakkında sen ne düşünüyorsun?
Ne oluyor?
Bu oyunla. Görmüyor musun? Video çekiyorum orada. Baksana oyuna bir. Sen ne düşünüyorsun bu oyun hakkında? 11 tane arayayım. Yeni bölüme geçelim. Ha, bu sefer düşmanın okçu kuvvetleri de var. Okçu kuvvetlerini arkalayın. Güzel. Okçuların kilidini açtık. Kutu bölümü. Bir tane açamıyoruz. Açtım.
Düşmanın okçularını arkadan vurmamız lazım. Düşmanın okçularının arkasından arkasından adam gönderdim. Kutumuzu da kazandık. Kutumuz nerede? He, buradaymış. Ya kutuyu ben mi açayım sen mi aç?
Açıyorum.
Dokun şuna. Bakalım sana ne çıkacak. Heh, açtı. Ne çıktı sana? Sana okçu çıktı. Bu sayede daha iyi okçularımız olacak değil mi? İki tane. Bombacı var. Bir de alim var. Alim, buz büyücüsü, mancılıkçı. Ben önceden mancılıkçıya sahiptim. Hatta bende ork bile vardı. O zaman devam edelim. Oyunu zaten kazanmak çok kolay şimdi.
Aa, benim verdiğim zıplayan top.
Şimdi şunu şuraya.
Benim verdiğim zıplayan top değil mi?
Hangisi? Aynen o. Şimdi düşmanı şuradan sarsmaya başlayalım. Şunun okçu kuvvetlerini hemen arkalayalım. Şimdi başka bir taktik deneyeceğim. Tamam anladık ya.
Anne ama şaşan beni.
Tamam. En önden okçularımız saldırsın. Anladım ki bir daha en önden okçularım saldırmayacak. Bir tane okçumu hacet ettiler. Ne oldu? Bize gerçek para verdi. Ve biz de sana bir sürü şey hediye edelim. Düşman çok kalabalık. Gel yanıma gelsene bir. Ha, of, 1980 istiyormuş. Ha, arkalamacı okçularımı arkadan vurmaya çalışıyor.
Oy, oh my god.
Oha. 1200 para mı?
Oh my god.
25 taneden buradan para geldi ya. Hadi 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 okçu ver. Güzel. Okçu verdi. Diğer okçuya da birleştirip güçlü okçu mu yapayım yoksa iki grup okçu mu?
3 grup.
İki tane güçsüz mü, bir tane güçlü mü?
2 tane güçsüz.
Neden bir tane güçlü değil? Of, düşman çok kalabalık. Okçularımın içine içine saldırdılar.
Okçu adamı koruyor. Ya.
Boyanmadı, boyanmadı.
He, o boyandıysa ben sana.
Bunu sileyim, sileyim. Dur.
Boyandı mı?
Ha?
Boyandı mı? Başka bir kart. Piyade ne ben? Okçu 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 okçu.
Sen bana buradan mı baktın?
Yok oradan değil, bizim odadakinden bak. İkinci seviye.
Ben kafamı almıştım, gidiyordum değil mi?
Aynen.
Nereye doğru gittim ben?
Nasıl karşıdaki beyaz ev var ya o tarafta. Arkadaşlar bu arada diğerle beraber çıkıyorum videoyu.
Hı.
Diğerinin de kanalı var.
Buraya kadar ben ta öbür parkın oraya kadar mı gidecektim?
Aynen. Arkadaşlar diğer bizimle geliyordu, tamam mı? Evin yolunu unutmuş. Evin önünden geçip gidiyor böyle.
Sonra bunlar bağırdı, ben duydum.
Aynen.
Evin
Arkadaşlar bu arada eğer bir deneme oyununa çok fazla like gelirseydi o oyunu seri haline getirmeye başlıyorum. O yüzden sevdiğiniz deneme oyunlarına eğer izlenirse ve 5 like gelirseydi o oyunu seri haline getiriyorum.
videoyu bitirsene.
Neden?
Bu karşıdaki dedeyi tanıyor musun?
Hangi dedi?
Şuradaki. Tanıyor musunuz? İçeri gidiyor. Kırmızı bina.
Tanıyoruz tanıyoruz.
Kim?
Komşu.
Çocuğu var mı onda?
Otomatik savaş mı? Yok, istemiyorum.
Parka gidelim mi?
Yok hadi ya.
Ama birazcık oynadık değil mi?
Hı. Ay hadi.
Mehmet o öyle kalsın.
Tamam.
Diğer attı ben.
Tamam.
Her gün sonsuza kadar. <laughs> Tamam mı?
Arkadaşlar bu arada Darto demir muhafızların kilidini açtık arkadaşlar.
Arkadaşlar belki biraz sonra dart atma oyunu da gösterebiliriz.
Yok, ben öyle şeyler çekmiyorum.
Eve gittiğim zaman ben çekebilirim arkadaşlar. Eve gittiğim zaman ondan sonra ben ok nasıl atılır onu göstereceğim.
Bu arada yarın
Atma.
videoda mı? Güzel.
Arkadaşlar Mehmet az bir şey telefon bağımlısı olmuş.
Hı. Arkadaşlar diğerinin öyle dediğine bakmayın.
Az bir şey olmuş arkadaşlar.
Olmadım.
Olmuş.
Olmadım.
Arkadaşın geldi. Bir telefon elinde.
Tamam.
Şey oynayalım.
Oynayacağız.
Ne yapalım? Oo, adam geldi. Güzel olmuş bu. Oh. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup beğen atmayı unutmayın.
Atmayın arkadaşlar.
<laughs> Diğerinin dediğine bakmayın. Diğerden kanalına da abone olup beğen atın. Oo, düşmanın dizilimine bak. Ben de yapacağım bu dizilimi. Bana ne düşman? Bak, düşmanı yenebilecek en iyi dizilimi yaptım. Bu okçular geri zekalı mı? Niye düşmanın piyadelerinin içine içine gidiyor?
Elif.
İsim söyleme. Bu özel bölüm artık. Aa, düşman bölük bölük yapmış.
Pardon arkadaşlar, bazen rahatsız olabilirim. 10 dakika yeter mi?
Ben 7 dakikalık. Tamam arkadaşlar, o zaman şu kutuyu da açıp bu videoyu burada bitirelim. Hoppa. Ne çıkacak? Hadi bana ne veriyorsun? Bunu da bir savaşta denemek istiyorum bana da. Bir deneyelim. Tamam. Dur bir saniye. Eve dön. Eve dönemiyor muyum? Ha, burada. Ne oldu? Bunu veriyorsun bana. Güzel. Bir de kahramanlardan. 2000 tane para verip yükseltmeyeceğim. Ne bölgesi açılmış? Bu ne bölgesiymiş?
Arkadaşlar benim arkadaşım Mehmet en çok sevdiği oyunlar savaş oyunları, mesela Osmanlı imparatorlarını seviyor.
Bak.
Hatta babası ona tahtadan kılıçlar, mızraklar, kalkanlar yapmış.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Zaten bizim sınıftakiler bana tak tıkadaş Mehmet diyor. Uf, güzel muhafız geldi. Okuldakiler bana tak tıkadaş Mehmet diyor.
Telefon lazım mı?
Yok. Sana lazım mı?
Hı hı.
Neden?
Ne yapmışlar varsa?
Okçular niye buradasınız? Heh. Şöyle bir savaş deneyelim.
Elif, seni kediye dönüştüreyim mi?
Hayır.
Arkadaş bakın abrakadabra pis.
Tamam arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tontik tontik. Fırında pişirdim. Annen yapıyor mu böyle?
Bazenleri yapıyor.